Bu saatten sonra ölürsek kime kalmış kardeş, hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir çıldıracağımız One Man Squad serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeter artık ya. Bıktım ya. Gördüm. Allah'ım beni kör et. Oğlum bugün ne oluyor? Bir dakika ya. Lan ne bu kolsuzluk, yemin ediyorum adamları var ya. Kaç tane mermi harcıyorum öyle vuruyorum da şunu bir finishlersen bak. Ulan var ya, duvara şükret lan. Tamam, o benim kilim geldi. Baya bir adam var sağda solda ortada. Ya kime niyet kime kısmet be Saddam. Oo dur dur dur. Gel sen bakayım, şu kiti ver. Gel oğlum öyle. Ama ne yapıyorsun burada? Neyi bekliyorsun ki? Bu tarafta bunu kaldıracak mı? Aslan parçası. Ne yaptığını sanıyorsun? Aman diyeyim aman diyeyim. Bir dakika canım, hemen basacağım. Hala adam var ya. Kaç tane adam baydım, benim nasıl ki killim var lan? Oğlum bizim killeri kim çalıyor ya? Ya bana biri <laughs> söyleyebilir mi bunu? Bak. Nereye sıkıyorsun kankam? Oğlum old basını resmen tüm harita atlamış ya. Uzun zamandır böyle bir başlangıçla başlamıyorduk. Balkonda mı lan o? Bak. Oynayacağım bu arada ya. Bir saniye kankacığım. Bu saatten sonra ölümden korkanın... Bir saniye. Gel böyle. Yok vallahi diyorum bugün bizde bir şey var ya. Cidden aşırı şekilde bir kolsuzluk sardı üzerime, ben de anlamadım. Bugün günümüzde değiliz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok olsun. Yine de burayı temizlemeye başlıyor. Ölü halimiz bile burayı temizliyorsa İli halimiz neler yapardı kim bilir falan dermişim. <laughs> Tamam dur sakin. Gelen var. Bot herhalde. Gördüm bu arada. Oğlum ben vuruyorum vuruyorum bunlar bitmiyor ya. Durdun mu? Ya bot bir uzaklaştır ya. Çatıdan oynayacağım aga ben bunlara. Sıkıntı çıkarmasınlar başıma. S on iki son adam da var. Zaten bu saatten sonra var ya beni bu çatıdan indirebilenin vay haline diyeceğim de. Sen o kadar açıkta ne yapıyorsun kankam? Vallahi kusuruma bakma be. Seni şöyle bitireyim de seni çalmasınlar.
Aslan parçası ya. Ya vuruyorum vuruyorum bayılıyorlar. Ben anlamadım ki kardeşim, bunlar bitmek nedir bilmiyor ya. Gel gel öyle sen de. Yok abi yok. <laughs> Allah bugün benim kolda bir sıkıntı vardı. Bu uzaktaki arkadaş biraz iyi herhalde çünkü ince spreyler deniyor. Başımıza birazcık sıkıntı çıkartabilir. Direkt bunu bitireceğim. S on iki kullanan adamın bir saniye bile yaşamaya hakkı yoktur. Bot. Ya niye kaçıyorsun ki kanka? Yani ya geliyorsun kaçıyorsun. Kay kayla da spreyimden kaçamazsın aslan parçası. Adam yakınıma girmeye çalışıyordu. Allah'tan giremeden hemen işini bitirmeyi başardık. Şöyle gidip lootuna bakacağım. İnşallah bana bir Thompson için uzatılmış verir de yolumuza bakarız. Oğlum ben Otbası'ndan yeni çıktım. Maç bitmiş lan. Oğlum on yedi tane adam kalmış derken. Bu adam S on iki varmış. Allah'tan var ya yakınıma girmemiş he. Balkonda mı? Yo. Şöyle yapacağım. Köprünün kenarından kenarından gideceğim. Biri sıkarsa direkt suya atlarım. Gene bin I Q'mu çalıştırıyorum he. Lan lan. <laughs> Aman diyeyim aslanım. Öyle bir şey yok bu arada. İnşallah S on ikinin yoktur. Hayır. Oha. Yat oğlum aşağıya, adam sağlamdı. Vallahi öyle olsun ama seni kan bug'ı birazcık kurtardı kardeşim, haberin olsun. Ya bu kan bug'ından benim çektiğim nedir ya? Ya bir S on ikiden çekiyorum, bir kan bug'ından çekiyorum. Gerçekten bir videoda böyle normal geçse kına yakacağım bir yerlerime. <laughs> Of, uzatılmış mükemmel oldu. Sağ tarafta birileri var. Solumda da birileri var ama bir ağrı içsem önce. Gördüm. Oğlum nasıl bayılmadım lan? Bir canı yoksa diyeceğim ama motorlu. Vallahi var ya, joystick sprey atmak normal sprey atmaktan daha zor ama adamı vurmayı başardık. Oh, son saniye kilimi çekebildim. Gidiyordu vallahi. Bu adamlar bak. Oğlum bak, bir ara içtirmediniz. Lan. Allah'ım yarabbim bir dur. Kaçtı o ya, dur içim ağrım. Bak. Yeter gayrı ya. Ya sabahtan beri bir şunu içtirmediniz bak. Neyse ananı satayım. Tamam oğlum, her yerde adamlar var lan, sevdim mi maçı ha? Kalan adamlar böyle sağlam tiplere de benziyor. Çok severim böyle fightları. Şuna bir bomba atacağım. İçeride mi bu? Yok, dışarıda. Kaçıyor lan. O benim hakkım kanka. Benim kilime dokunma. Dışarıdan vallahi, dur bir dakika. Alan dışı da var. Al işte, çaldı kilimi ya. Neyse.
Ulan ulan ulan. Yakına gelen var bu arada. İnşallah S on ikisi yoktur ya. Gel oğlum öyle. <laughs> Ya abi. Ya ben bunlara sövünce günah benim oluyor. Al o silahın üstüne otur. Old Basin'e gelen rakiplere tekrar basmaya geldik kardeş. Geçen maç o kadar çok adam geldi ki tekrar Old Basin'e inmezsem içimde kalırdı valla. İnşallah gene gelen vardır diyeceğim de. Dostum. Koskoca Old Basin'e sen ve ben atlamışız. Ya buradan sen sağ çıkacaksın ya da ben. Lan. Bak. Yakışıyor mu onun eline pompalı falan? Ya bu adamlar niye normal silahlarla oynamıyor? Gerçekten merak. Acaba siz S on iki ile pompalı adam vurunca adam vurdum diye seviniyor musunuz? Çok merak ediyorum ya. Vallahi şu S on iki hele var ya. Neyse. Kanka üstümde biri var. Arkadan gelen var da ben önce direkt üstüme oynayacağım. Kardeşim kaçmasan da şöyle bir senle baş başa görüşsek be. Bu arada geldi. Oo, direkt rush atıyor. Aslan parçası. Ben de diyorum ki neyine güveniyor da böyle ölümüne rush atıyor. Emre çekmişsin S on iki. Selim. Selim kanka bak. Takımında S on iki olan biri varken nasıl güveneyim ben size? Abi S on ikinin adama güvenilmez. Gidelim bu arada arkadaşlar. Selim'i bitirmeyeceğim. Takım arkadaşı varsa gelsin kaldırsın. Sen de kusuruma bakma kardeşim. Yaşın yanında kuru dayanıyor. Ya da tam tersiydi. Ezin misini? Oğlum. Bak. Bir dakika. Bana. Lan botmuş oğlum. Sen ne yapıyorsun lan burada? Sürüden ayrı gezeni kurt kapar biliyorsun değil mi? Gelmiş Turtle'a Turtle'daki adamları vuracak tek başına. Aslan parçası ya. Ya kar doksan sekizdi. Kulübede herhalde bu. Ne kulübesi neydi bunlar? Mantar. Selim öldü ya. Çok kötü oldu bu da. Kardeşim selamünaleyküm. Ben geldim ama ooo. Ne yapıyorsunuz lan buradaki kişi? Adam yattı bu arada. Şöyle bir bomba hareketlendirir mi diyeceğim de duymadı herhalde bombanın sesini. Kanka? Niye duymadın? Bam diye patlamak istiyorsan o da senin tercihin canım benim. Çok güzel oldu. Ne varmış sizde? M dört. M dört olacağım arkadaşlar. Bugün Thompson kullanmak yok. Bu maçta Thompson kullanmayacağım. Thompson'sız da güzel işler yapabileceğimizi düşünüyorum. Yani yapmadığımız şeyler mi kardeşim ya? Thompson'dan önce de adam vuruyorduk. Şimdi tekrardan vuracağız inşallah. Hello.
Dur abi buradan kaç. Çünkü bomba atabilir. Her an bir bomba arabanın patlamasıyla birlikte benim de ölmeme sebebiyet verir de. Bende bomba yok kankacığım, botçuk. Bana bomba mı getirdin acaba?
Enemy down.
Ne oluyor? Allah'ım yarabbim, bomba var mı? Oo, bomba yok ama daha neler neler var lan sende. Dur şöyle bir şey yapacağım, bu yer altının diğer tarafından girişinden gireceğim. Bakalım adam bunu akıl edip bu tarafa doğru gelecek mi? Yok, gelmiyor. Üstte birisi geziyoruz da bot herhalde o. Bu adam büyük ihtimalle hala olduğu yerde bekliyor. Üçüncü şahsın
Enemy.
ırzına geçiyor burada Bekka.
Enemy down.
Kardeşim benim, ne yapıyorsun orada ya? Geçmişsin duvarın arkasına, benim gelmemi bekliyorsun ya. Kesin var ya, bir de son ikisi de vardır onun orada. Neler yapacaktı bize neler, Allah'tan aklımızı kullandık ha. Neyse gidelim bu arada arkadaşlar. dokuz kilimiz var. Daha yirmi tane adam var. Bence güzel işler başarabiliriz gibi duruyor. Nerede bunlar ya? Aha. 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 <laughs> Lan işte bu. Dur dur dur. Kulübe, kulübe şeysi yapmamız yok mu? Allah'ım dur. Hadi lan. Hayır hayır. Lan dur dur dur. İki kişi sıkıştırdım. Ya.
Enemy.
Oğlum bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, senin gibi vallahi son ikiyle geliyor bir de. Allah bunda da son iki K. Sizin gibi oyuncuların. Ya yemin ediyorum ne kan bug'ı bitiyor ya. Adama kaç tane mermi attım. Masossorlu mavi gibi parladı ya.
Enemy down.
Çıkın lan o içeriden çıkabiliyorsanız. Hepsinde ananı satayım, hepsinde son iki R P G. Ne? <laughs> Çık lan hadi oradan. Yiyorsa çık oğlum. Ben öldüysem siz de burada alan dışında öldürtmezsem bana da Bay Doğan demesinler ha. Var lan var ya. <laughs> Çıksana lan hadi. Hadi lan. <laughs> Adama bak, arabayla onları çıkartmak için geldi. Arabayla çarptı. Gene olmadı. Gene mi deneyecek? Biraz önce denedi. Kanka patlayan araba sence çarpınca... <laughs> Oğlum. Ya çok güzel video olacaktı ya. Ya şu an ben burada olup yaşayabilirdim. Kan bug'ı yüzünden, S on iki yüzünden öldüm ya. Ya bu S on iki kullanan gerçekten yedi sülalesini diyeceğim olmayacak. Öldünüz oğlum siz. Siz var ya hayatta buradan çıkamazsınız. Ben size diyeyim mi? Ne yapıyor oğlum bu? Kendini patlasın oğlum. Ya bunu zaten akıl edebilse sence R P G ya da roket oynar mı? Çok merak ediyorum ya. Ya öldü. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bence çok güzel. Geberin lan. Geberin işte. Bu kadar.
Arkadaşlar maçlardaki savaşlar bence o kadar güzel değildi. Ama rakibi sıkıştırmamız güzel ve eğlenceli oldu bence. Daha fazla maçta nerede ama bu son iki R P G ve kan bug'ı beni gerçekten çok sinir etti ve o yüzden bugün maalesef bu şekilde bir video oldu. Kusuruma bakmayın. Yarın sabah saat onda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.